Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Alfa Solar Enerji ile ilgili çok detaylı bilgilere yer vereceğiz. İlk başta söyleyelim, videolarımız eğitim amaçlıdır. Herhangi bir alsat tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlı olarak şirketleri inceliyoruz. Yeni gelen yatırımcılara bilgilendirme amacıyla bu videoları çekiyoruz. Bu videomuzda neler olacak? Alfa Solar Enerji'nin ilk başta bilançolarına bir göz atacağız. Son gelen bilanço detaylarına. Daha sonra şirketin çarpanlarına, teknik analizine detaylı bir şekilde yer vereceğiz. Ayrıca şirketin belli başlı yatırımları var. Bu yatırımlarla ilgili detaylı bilgileri yine videomuzda bulabilirsiniz. Bunlar GES üretimi, yani kendisi bir güneş enerjisi santrali satın aldı ve Romanya'da büyük bir GES üretim tesisleri planı var. Ayrıca depolamalı enerji sektöründe yine bir yatırım planı var. Ayrıca yine enerji sektöründe yazılım işi yapan bir şirketi satın aldı. Bununla ilgili yine bilgiler vereceğiz. Şirketin planlanan diğer yatırımları, dünya çapında yatırımları olacak şirketin eğer bu planları yerine getirebilirse. Ayrıca şirketin marjlarına da bir göz atıp geleceğe dair beklentilere de videomuzda yer vereceğiz. İlk olarak şirketin geçmiş çeyreklerle bir karşılaştırmasına bakalım. Satışlarda aşırı bir satışlarda büyüme göze çarpmadı. Stabil diyebiliriz. FAVÖK'e baktığımızda inişli çıkışlı ve son çeyrekte güzel bir yükseliş var FAVÖK'de. Net karında uzun süre stabil giderken son çeyrekte güzel bir net kar elde etmiş. Rakamlara baktığımızda FAVÖK 454 milyon, net kar ise 506 milyon. Genelde şirketlerin FAVÖK'leri net karlarından yüksek olur ama burada net karın daha yüksek olduğunu görüyoruz. Bunun da sebebine yine videomuzda yer vereceğiz. Evet, karşılaştırmalı özet gelir tablosuna baktığımızda geçen seneyle bu seneyi kıyasladığımızda bizim tabii ki temel analizin vazgeçilmez verisi FAVÖK'tür. FAVÖK'e baktığımızda %414'lük güzel bir artış var. Yani şirket enflasyona karşı çok güzel bir FAVÖK başarısı elde etmiş. 193 milyondan 993 milyona, yani 800 milyonluk FAVÖK'de bir artış var. Bu gayet güzel bir artış. Satışlarında %294'lük bir artış var. Şimdi satışlardan FAVÖK artışına baktığımızda kar marjlarının da oldukça yüksek seviyelere çıkarttığını görebiliyoruz. Şirketin finansal durumuna baktığımızda burada son 3 ay, yani çeyreklik fark var. Karşılaştırması çeyreklik olarak yapılmış. Finansal borçlarda %28'lik bir artış var. Yine net borcunda yaklaşık 400 milyonluk bir artış var. Bu artışlar nereye gitmiş? Duran varlıklardaki artışı gördüğümüzde %38'lik bir artış var. Yani yatırımlara gittiğini söyleyebiliriz. Burada net borç yoktur. Burada net nakit pozisyonu var. Bunu da belirtelim. Net nakit pozisyonunda yaklaşık 400 milyonluk bir düşüş olmuş. Oradaki düşüşün sebebi de duran varlıkların, yani yatırımlara gittiğini görebiliyoruz. Ayrıca dönem varlıklarda da, yani nakde en hızlı çevrilebilen varlıklardır dönem varlıklar. Burada da %12'lik bir artış var. Öz kaynaklarında %39'luk bir artış var. Yani şirket çok başarılı bir çeyreği sona erdirmiş. Yani 3. çeyrek çok başarılı. Şimdi bu gördüğümüz rakamların biraz detaylarına bakalım. Evet, şirketin FAVÖK net karının altındaydı. Bakalım diğer gelirlerden ne kadarlık bir gelir elde etmiş. Evet, burada yatırım faaliyetlerinden 381 milyonluk gelir elde ettiğini görüyoruz. Evet, şirketin net karını FAVÖK'den yukarıya çıkartan önemli bir veridir. Yatırım faaliyetlerinden gelen karlar. Evet, yine FAVÖK dışı gelirlerine bir bakalım. Burada da finansal gelirler var. 233 milyonluk toplam 3 çeyrek sonunda. Finansal gider ise sadece 60 milyon. Bu da yine FAVÖK'ün üzerine çıkartan diğer bir sebep. Şimdi FAVÖK içerisinde Finansal gelir gider olmaz. Tek seferlik ertelenmiş vergi gelir gideri olmaz. Ayrıca diğer faaliyet gelirlerinden elde edilen yine gelirler FAVÖK'te olmaz. Ayrıca tabi bu gelirler olmadığı gibi giderler de olmaz. Faiz dışı amortismanlar da yine FAVÖK içerisinde yer almaz. Amortisman giderleri. Bu veriler sonrası şirket 1 milyar 35 milyonluk net kar elde etmiş. Amortisman gideri çok fazla değil. Sadece 9 milyonluk bir amortisman gideri var. Evet, şirketin yurt dışına da büyük bir satışı yok. Sadece 27 milyonluk bir satışı olmuş. Ama bir önceki çeyrekte sadece 632 bin liraymış. Yani ihracata şirket bu çeyrekte az da olsa hız vermiş. Net yabancı para pozisyonu yani döviz pozisyonu eksi 782 milyon. Yani şirket döviz ataklarına karşı biraz korumasız diyebiliriz. Ama son çeyreğe göre yaklaşık 500 milyonluk da bir düşüş olmuş. Evet, şirketin çarpanlarına bu tablomuzda yer verelim. Çarpanları şu an FK'sı 26.5, PD FAVÖK 26.7, piyasa defter değeri 19.1, şirketin piyasa değeri 34,5 milyar. Evet, şimdi çarpanlara baktığımızda hani bir sanayi şirketi için yüksek ama ileride büyümesi aynı son çeyrekte olduğu gibi devam ederse bu rakamların aşağıya doğru düşeceğini söyleyebiliriz. Şimdi şirketin son dönem net karı 506 milyondu. Burada geleceğe dair bir de çarpan hesabı yapalım. Bunu düz 500 milyon dediğimizde eğer önümüzdeki 4 çeyrekte de bu 500 milyonluk net kar devam ederse şirketin 2 milyarlık net dönem karı oluşur. Bu 2 milyarlık net dönem karına göre şirketin FK'sı kaça düşer? Buna bir göz atalım. Evet, bu çeyreklik net kar devam ederse şirketin FK'sı yaklaşık 17'lere kadar bir düşüş yaşayabilir. Yani son dönemde biliyorsunuz enerji şirketlerine karşı FK'ları, çarpanları çok yüksek sözlerini bolca işitiyorduk. Son düşüşlerle ve kar artışıyla beraber FK 17'ye kadar düşebilir. Şimdi buna bir de biz %36'lık Merkez Bankası enflasyon beklentisini eklediğimizde bunu ortalama baktığımızda %35 daha da aşağılara gelebilir FK'sı. Evet, %35'lik Merkez Bankası beklentisi oranında yani enflasyon. Enflasyon ne demek? Ürünlerin zamlanması demek değil mi? Şimdi Alfa Solar da kendi ürünlerini aynı şekilde zamlandırıp kar marjını korursa buradan %35'lik bir kar artışı olabilir. Yani 2 milyarlık kar artışını biz %35 oranda arttırdığımızda 2 milyar 700'e gelir. 2 milyar 700 milyonluk bir kar rakamı elde ettiğinde ise şirketin FK'sının bu sefer 13'lere doğru düştüğünü görebiliriz. Tabii bu son çeyrek karı ve enflasyona göre bir beklenti. Yani biz 2 milyar 700 kar edecek gibi bir beklentimiz yok. Sadece eldeki verileri değerlendiriyoruz. Bunun üzerine yeni yatırımları falan katmadık. Onu da söyleyelim. Yeni bir halka arzdı. Geçen sene halka arz edilmişti. Bu halka arzdan gelen rakamlarla %45'lik oranda, yani gelen gelirin %45'ini yeni fabrika için, %45'ini işletme sermayesi için, %10'unu da şirketin ihtiyacını karşılayacak YES yatırım için ayıracağını belirtmişti. Bunlarla ilgili de yine birazdan bilgi vereceğiz. Burada şirket yeni fabrikasıyla ilgili ve ayrıca ek depo yapımıyla ilgili burada yine bilgiler vermiş. Evet, şirketin Bu halka arzdan elde edeceği net kaynak 329 milyon, 330 milyon düz hesap diyelim. Yani bu kadarlık da bir yatırım harcaması yapıyor şirket, yapacak. Yani önümüzdeki dönemlerde yapacak. Bunun da bilgisini verelim. Şimdi şirketin 3. çeyrek sunumuna bir göz atalım. Yani yatırımcı sunumuna bir göz atalım. Burada ilk olarak yatırımlara dair bilgilerle başlayalım. Şirket yeni fabrika yatırımına başladığını Temmuz ayında başlanmıştır diyor. Temmuz 2023'te şirket yeni fabrikaya başlamış. Eylül 2023 itibariyle deneme üretimleri başarıyla sonuçlanmış ve yeni fabrika yatırımında yapılan makine iyileşmeleri, üretim geliştirme faaliyetleri, artan hücre verimlilik sayesinde yeni fabrika kapasitesi 1490 megawatt yıl olarak revize edilmiştir diyor. Evet, depo yatırımı var. 10.000 metrekarelik 10 dönümlük ek depo yatırımı yapmış. Yani son bilanço açıklandığı esnada depo yatırımı da bitmiş. Yani şirket halka arz geliriyle ilgili iki tane ileride yapacağına dair taahhütü vardı. Bununla ilgili gelişmeler bunlar. Bir de kendi elektriğini üretecek bir GES yatırımından bahsetmişti. Şirket bununla ilgili de Afyon ili Sandıklı ilçesinde faaliyet gösterecek yaklaşık 16.000 kilowattlık bir güce sahip olacak bir GES'ten bahsetmiş. Bu işin maliyeti yaklaşık 14 milyon dolar olacakmış. Projeyle ilgili eğer bittiği günden itibaren şirket yıllık olarak yaklaşık 100 milyon TL bir tasarruf sağlayacaktır diyor. Evet, 100 milyon rakamı az değil. Yani şirket elektrik üretiminden ilerleyen dönemlerde bunun da tarihine yer vermiş, 100 milyonluk bir tasarruf elde edeceğini belirtmiş. Bununla ilgili detaylara da yine devam edelim. Şirket bu GES yatırımı için şu an bir ÇED süreci başlamış bulunmakta diyor. Bu ÇED sürecinin sonunda 2024 birinci çeyrek içerisinde bu yatırımın da devreye alınması hedefleniyor diyor. Evet, yani bekleniyor diyor. Evet, 100 milyonluk tasarruf iyi bir rakam yıllık olarak. Evet, şirketin yatırımlarına devam edelim. Şirket Romanya'da yenilenebilir enerji yatırımlarıyla büyüyecektir. Evet, burası önemli arkadaşlar. Neden önemli? Şimdi üretim yapan şirketler bazen ne oluyor? Marjlar düşüyor veya talep azalıyor. Yani şu an Alfas için bunlardan bahsedemeyiz ama ileriki dönemlerde, çünkü yatırımlar bir günlük iki günlük yatırımlar değildir. İlerleyen dönemlerde böyle sıkıntılar çıktığında şirketin aksamayan, hep gelir elde eden, aynı gayrimenkul şirketlerinde kira gelirleri neyse, şirketlerin bir de GES yatırımı olursa bu hep ilerleyen dönemlerde gelir getirici bir unsur. Yani bir şirketin gelecekte ne olur sorusuna hemen şu kadarlık GES yatırımı var, şu kadarlık elektrik üretimi var diyerek şirketin ileriki dönemlerde ne kadar gelir elde edeceğini, ne kadar FAVÖK elde edeceğini öngörebiliriz. Onun için bu GES yatırımları şirketlerin önemlidir. Burada da şirket yurt dışında Romanya'da bir yatırımla başlamış. Bununla ilgili de şu bilgileri vermiş. Yatırım ayağı olarak Romanya'da 1 milyon euro sermayeli bir şirket kurulma çalışmaları başlanmıştır diyor. Burada Romanya'da yerleşik gerçek bir kişiyle anlaşmaya varılmıştır diyor. Alınan kararın neticesinde sermaye taahhüdü olan 4,5 milyon Roman lehine karşılık yani 900 bin euro sermaye ödemesi gerçekleştirilmiş ve şirketin agresif büyüme hedefiyle beraber 2024 ikinci çeyrek içerisinde bu hedefler için bir plan ortaya koymuş. Ve şirketin yine depolamalı GES projesi var. GES yatırım projesi var. Bu da önemli. Gelecek açısından yine çok önemli bir yatırım. 1,5 yıllık bir süre içerisinde 94 megawattlık depolamalı GES projesi yatırımı faaliyete geçecek diyor. Burada %80'lik bir iştirak oranımız olacak diyor.
Bu da önemli, %80 iyi bir oran. Ayrıca yine şirketin planlanan yatırımlar içerisinde bir yazılım şirketinin paylarının satın alınması var. Bunun için de şirket enerji sektöründe faaliyet gösteren bir yazılım şirketi paylarının bir kısmını yaklaşık 12,5 milyon dolara almak için görüşmelere başlandığını, alınan işlemi bir aylık süre içerisinde sonuçlanması hedeflenmektedir. Ve bu rakam da ilk başlangıç için iyi bir rakam. 12,5 milyon ABD dolara, yani ortalama 300 milyon TL'nin üzerinde bir rakamdan bahsediyoruz. Bununla ilgili de bir ay içerisinde demişler ama böyle bir haber geldi mi da bakmak gerekiyor. Evet, sunumdan şirketin net kar marjına da bir bakalım. Net kar marjında bir düşüş var. Geçen sene %24.99'da çalışan şirket son çeyrekte 23.97'ye bir düşüş var. Yani çok büyük bir düşüş yoktur. Bir puanlık bir düşüş var ama şirketin karında geçen seneye göre büyük bir artış var. Bu da kapasite artımından ve gelen talepten kaynaklı. Evet, burada şirketin bizim için daha önemli olan bir marjı var. Çünkü net karın içerisinde farklı birimler oluyor. Biraz önce bahsetmiştim. Ama FAVÖK bizi yanıltmaz. Yani şirketle ilgili, karıyla ilgili FAVÖK marjı bizim için yeterli diyebiliriz. Bu oran da %17.63'ten %23 oranına yükselmiş. Bu da güçlü bir yükseliş. Şirket bu kar marjını ilerleyen çeyreklerde de devam ettirirse şirketin güzel bir karla karşımıza çıkabileceğini söyleyebiliriz. FAVÖK artışı şirketin %414 olmuş. Geçen sene 193 milyon FAVÖK üretirken bu çeyrekte beraber bu yıl 993 milyonluk FAVÖK üretmiş. Evet, şirketin ileriye dönük planlanan yatırımları var. Biraz önce bahsettiğimiz faaliyete geçmek üzere olan, yani faaliyete geçmiş derken biten değil de yani adımları atılmış yatırımlar vardı. Bir de adımları atılmayan planlanan yatırımlar var. Bu biraz önce bahsettiğimiz olayı burada şirket üzerinde durmuş. Ve şirket ilerleyen dönemlerde 1 gigawattlık bir yenilenebilir enerji yatırımı hedefliyor. GES, RES ve HES gibi diyor temiz enerji üreten elektrik üretim sektöründe 1 gigawattlık. Evet, 1 gigawatt bugün 1000 megawatt eder. 1 megawatt ortalama 1 milyon dolar olduğuna göre buna göre bir hesap yapabiliriz şirketin ileriki dönemde elde etmek istediği rakamlara. Bunun için de ilk adımı 4 megawatt gücünde bir santral Ada GES'i alarak başlatmış şirket ve ilerleyen yıllarda diyor günden güne artarak 1 gigawattlık bir büyüklüğe ulaşmak hedefimiz diyor. Yani bu büyük bir hedef. İleride şirketin çehresini değiştirecek bir hedeftir. Bununla ilgili de ilerleyen videolarımızda eğer bu adımlar hızlı bir şekilde atılırsa bunun şirketin FAVÖK'üne ve net karına etkisini de hesaplayabiliriz. Evet, yine şirketin hücre üretimiyle ilgili bir projesinde olduğuna dair ve bununla ilgili detaylara yine yer verilmiş sunumda. Evet, son olarak şirketin teknik görünümüne bir bakalım. Şirket hisseleri Mayıs ayında başlayan bir yükseliş trendi içerisinde yer almış ve bu yükseliş trendini Kasım 20 gibi bitirerek 118'li seviyelerden bu yükseliş trendini aşağıya doğru kırarak yaklaşık 93'lü seviyelere kadar bir düşüş yaşamış. Bu düşüş sonrası bir yükseliş yaparak 112'lere doğru bir yükseliş yaşamış. Ama bu yükselişten yine aynı düştüğü seviyelere doğru sertçe bir düşüş yaşamış ve buradan küçük tepkiler vermiş, yukarı doğru sert tepkiler vermemiş. Şirketin bir de yukarıdan gelen düşüş trendi var. Hala bu düşüş trendinin içerisinde. Şirket şurada bir sıkışma yaşamış, üçgen içerisinde kalmış ama burayı aşağıya doğru kırdığını görebiliyoruz.
Şirket şu an daha önce deneyip kıramadığı önemli bir direnç seviyesi var. Bu direnç seviyesi yaklaşık 112'li seviyeler. Yani Temmuz ayından itibaren yaklaşık bir ay süre içerisinde kıramadığı bu önemli direnç seviyesi 113'lü 114'lü seviyelerden geçiyor. Ve yeniden bu Temmuz-Ağustos döneminde içinde kaldığı bant içerisine yine girmiş durumda. Yani şirket nasıl burada bu direnci bir aylık bir periyot içerisinde kırıp yine sertçe zirve seviyesi olan 170'lere doğru bir yükseliş yaşamıştı. Yeniden şirket bir yükseliş içerisine girmesi için buradaki 113'lü kritik direncini kırması gerekiyor. Evet, bu direnci kırdıktan sonra yeniden yükseliş trendine girmek için bugünkü rakamlara göre baktığımızda 130'lu seviyeleri yukarı doğru kırması gerekiyor. Yani şu an ama ilerleyen dönemlerde bu bant içerisinde kaldıkça yeniden yükseliş seviyesine girmesi için bu rakam her geçen gün biraz daha yukarı atıyor. Yani şuradaki çizginin içerisine girmesi gerekiyor ki şirket yeniden orta vadeli bir yükseliş trendi içerisine girsin. Peki aşağılara bakalım. Aşağılarda yine o Ağustos ayında kırdığı direnç öncesi bir dip yapmıştı şirket. Bu dip seviyeler 89'lu seviyeler. Yani şirket hisselerinde 95'li seviyeleri aşağıya doğru kırdığı anda ilk önemli desteği 89'lu seviyelerde yer alıyor. Yani bu 89'lu seviyeleri aşağıya kırmaması gerekiyor. Kırdığı anda büyük bir boşluk var. Bu boşluk yaklaşık 53'lü rakamlardan geçiyor. Evet, şirket Temmuz-Ağustos dönemi içerisinde bir bant hareketi burada yaşamış. Aynı bant hareketini yine burada da görebiliyoruz. Yukarıda 113, aşağıda ise 89'lu seviyeler var. Bu 89'a dokunmamış. Genellikle 93'lü rakamlarda kalmış şirket. Yani burayı destek yapma çabasında. Şirket hisseleri bu desteği eğer koruyabilirse buralardan bir tepki vererek şurada bir düşüş trendi var. Bu düşüş trendini yukarı doğru kırması lazım. Yani şu an için son kapanışa göre bu trend seviyesi yaklaşık 105'li seviyelerde. Önce bu 105'li seviyeleri geçip önemli direnci olan 113'lere, oradan da buradaki uzun orta vade yükseliş trendi seviyesi olan bu çizginin üzerine atması lazım. Bu çizgi şu an 130'lu seviyelerden geçiyor. Evet, şirket yükseliş trendine girmesi için bugünkü rakam için söylüyorum 129-130'lu seviyelerin üzerine atması lazım. Ama bundan önce bir buradaki düşüş trendini, daha sonra buradaki kanal direncini yukarı doğru kırması gerekiyor. Yani şirketin şu an düşüş trendi içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sona erdiriyoruz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.